Arby Bilgisayar'ın bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerin e, en başında e, hizmet firması olduğumuz için bakım anlaşması e, yapıyoruz bütün müşterilerimizle. E, bakım anlaşmasının haricinde e, lokal müşterilerimize ve aynı zamanda proje e, proje firması olduğumuzdan kaynaklı e, sıfırdan e, bir firmanın kurulumu gibi düşünebilirsiniz bunu. E, bir firmanın şubesini açacaksanız veya yeni bir firma kuracaksanız halk dilinde tabir edildiği üzere anahtar teslim e, firma yapıyoruz. E, yani firma mobilyalarını e, ve tüm ekipmanlarını koyduktan sonra yeni bilgisayarlarının alımını, server, storage, e, kabinet gibi ürünlerini e, bizim tedariğimizle birlikte veya dışarıdan başka bir firmadan da tedarik edebilir, sorun değil. Bunların network tarafında e, altyapı çalışmasını yaparak ister fiber ister e, U T P tarafındaki kablolama tarafını yapıp e, firmaya teslim ediyoruz bunları. E, en baş e, hizmetimiz e, bakım anlaşması hizmetini veriyoruz. E, envanter çalışma hizmeti veriyoruz. E, data center taşıma hizmetini veriyoruz. Web tasarım hizmeti veriyoruz. Ve bunların yanı sıra firmaların kendi ihtiyaçları olan e, marka bazında e, ürünlerin, yani bilgisayarların, yazıcıların, e, çevre donanımlarının, e, yazıcıların kullandığı sarf malzemelerinin de dahi olmak üzere e, bütün ekipmanlarının satışlarını gerçekleştiriyoruz. Bakım anlaşmalı firmalarımız tabii ki bizden bunları çok daha uygun fiyata alıyorlar. Çünkü hem bakım anlaşmalı firma olmalarının e, avantajını gözeterek hem de ayağına kadar aynı gün teslimatı sağlanıp e, bizim gözetimimiz altında kurulduğu vakit tabii ki garantisinin de e, devam etmesini sağlıyor. Koç Sistem'le çalışmamızın artı bir avantajı Anadolu yakasının e, ve tabii ki Avrupa yakasında da birinci bölgenin e, resmi çözüm ortağıyız biz Koç Sistem'de. E, Avrupa birinci bölge ve Anadolu yakasının tüm Dell teknik işlemlerini de bizim bölgemiz dahilinde biz yapıyoruz. Yani biz bir müşterimize, lokal müşteri olsun veya bakım anlaşmalı müşteri olsun sorun değil. Dell marka bir e, makine veriyorsak eğer ki bunun teknik hizmetini de e, Next Business Day garantisi kapsamında hemen ertesi gün e, ayağına kadar gidip bu hizmeti veriyoruz. E, yaptığımız işlerin e, ana temasında hep hizmet e, olduğundan kaynaklı e, proje ağırlıklı network altyapısı tarafında tabii ki daha fazla e, iş gücümüz var.
E, hepsinin e, kurulumu, e, firmaların kendi kurulumlarının bitişi, bitişiyle beraber de yedekleme devreye giriyor. E, tüm kullandıkları muhasebe programları veya ortak klasörleri, public klasörleri hepsilerinin, hepsi, hepsi, e, hepsinin e, yedeklemesini sağlıyoruz. Bu yedekleme hem kendi içerisinde hem de Microsoft Azure tarafında dışarıya yedeklemesini sağlıyoruz. E, çünkü günümüzde ve daha eskiden beri özellikle son on yıldır ayyuka çıkmış bir siber saldırı biliyorsunuz ki var. Siber saldırıların da önüne geçmek adına evvela sistemin bir firewall tarafıyla güçlendirilmesi ve yine de güçlendirilse bile kendi içimizde veya dışarı taraftan bir kaçak e, almamak için bunların buluta yedeklenmesini sağlıyoruz. Böyle olduğu zaman hem müşteri tarafında hem de biz çok daha rahat e, çalışıyoruz. Çünkü en azından e, bir gün öncesi e, yedeğimize dönebilmenin keyfini yaşadığımızda e, bu bizim gerçekten doğru bir stratejiyle müşterilere ürün vermek, e, konumlandırmak tarafını e, sağladığımızı anlıyoruz. E, çünkü e, bir firmanın e, yedekleri e, çok çok önemli. E, bugün evimize bile bir e, yağ aldığımız zaman, yağ yarılandığı zaman yedeğini almayı seven bir toplumuz. E, bu dünya tarafında e, tüm bilgilerin e, anlık e, bütün parçalarının yedeklenmesi e, her zaman e, kurtuluşa ibarettir. Çünkü herhangi bir durumda bir e, kötü bir senaryo olduğunda bu illa bir siber saldırı olmasına gerektiren bir durum değil yani. Bu bir yangın olabilir, sel olabilir, hırsızlık olabilir veya bir personelin sehven veya kötü niyetli bir e, bilgiyi bozmak istemesi olabilir. Bunların önüne geçmek adına yedekleme her zaman firmanın yarınını e, kötü, karanlık olarak düşünmemesi için gerekli olan en büyük önlemdir. Biz bu önlemi çok iyi yaptığımızı düşünüyoruz. Bugüne kadar çok şükür hiçbir firmamızda e, böyle bir kötü e, senaryo yaşamadık. E, yaşamayacağımızı da düşünüyoruz. Çünkü çok fazla e, didikleyerek yapıyoruz bu işlemi. E, çok fazla e, kontrol edip de arka tarafta e, işlemi aldıktan sonra e, bu işlemin noktalamasını gerçekleştiriyoruz. E, Covid on dokuz döneminde siber saldırıların artık e, nokta covid on dokuz nokta com şeklinde saldırdıklarını biliyoruz. Bu çok acı bir şey. Ee, hani Covid döneminde saldırdıklarını hatırlamaları için öyle yapmışlar sanırım hackerlar ama e, bunu yurt dışından e, bağlanan e, Kendini hacker olarak, e, bunu bir meslek olarak edinmiş olan kötü niyetli insanların e, yaptığını zaten biliyoruz. Hatta geçen günü lokal tarafta bir müşterimiz vardı. E, onlar bizi aradı, bir saldırı olmuş. E, saldırı için e, mail atmış karşı tarafa. Karşı tarafın verdiği cevap, diğer meslektaşlarımız da e, bu işi böyle yapıyor. E, biz bunu bir meslek olarak e, acil e, durumlarda önünüze çıkması için yapıyoruz diye bir savunma mekanizması içeren bir mail atmış hatta. Yani çok normal e, bir iş yapıyormuş e, gibi bir e, cümleyle süslemiş hatta. Kendisine e, çok enteresan geldi bana bu durum tabii ki. Arby Bilgisayar olarak yaptığımız hizmetler teknik servis hizmeti, yerinde teknik servis hizmeti, uzaktan V P N yöntemiyle bağlandığımız teknik servis hizmeti, teknik servis hizmetinin yanı sıra web sitesi, web tasarımı yapımı, müşterilerimizin, e, gereksinimlerine göre yaptığımız web tasarımı, ağ teknolojileri, ağ teknolojilerinin içerisinde altyapı kablolama da var. Proje firması olduğumuz için aynı zamanda bir firmanın gerek şubesini gerek yeni firma, firma açılışındaki, e, alt tarafındaki bütün kablolamaların, yapılanmalarının fiber veya U T P tarafında, e, kablolamalarının tanımlanması var. Bunların yanı sıra siber güvenlik tarafını firmalarımızın sağlıyoruz. Bunları firewall sistemleriyle, network visibility sistemleriyle sağlıyoruz. Virüs programları da tabii ki bunların içerisinde. Ama evvela, e, bir firmanın olmazsa olmazı, e, firewall olduğu için, e, network tarafında da anlık trafiği izleme, monitoring yaptığımızdan kaynaklı firmaların hangi atakları alabilecek veya hangi atakların üzerinden nasıl bir hareket yapabileceğimizi sağlamak, e, adına yapılan bir sistem bu, e, monitoring sistemi. Bunun için, e, çalışma arkadaşlarımızdan ikisi her gün tüm firmalarımıza monitoring yapıyor. Bununla beraber sistemi çok daha iyi ele alıp firmalarımızın güvenliğini sağlamış oluyoruz.